Merhaba sevgili çocuklar. Bu geceki masalımız Sibirya Kurdu Amigo. Tuna kendini kötü hissediyordu çünkü hastaydı. Hem öksürüyor hem de hapşırıyordu. Bu durumda okula gidemezdi ama okula gitmeyi çok istiyordu. Sanırım bunu annesinin karar vermesi gerekiyordu. Annesi Tuna'nın ateşini ölçtü. Tuna'nın tam 38 derece ateşi vardı. Annesi, canım benim sen gerçekten hasta olmuşsun. Bu şartlar altında okula gitmen doğru olmaz. Hastalığını arkadaşlarına da bulaştırabilirsin dedi. Tuna, hastalığın diğer arkadaşlarına nasıl bulaşacağını anlamamıştı. Tuna'nın soru dolu bakışlarını fark eden annesi hemen açıkladı. Hastalıklar çeşitli yollarla bulaşır canım oğlum. Kısaca anlatmamı ister misin? Tuna bu hasta haliyle bile bilgiye aç bir çocuktu. Evet anne, merak ediyorum. Anlatır mısın lütfen? Tuna'nın annesi Duygu Hanım Tuna'nın yatağının kenarına oturdu. Bir yandan oğlunun saçını okşarken bir yandan da anlatmaya başladı. Tunacığım, hastalıklar hava, yiyecekler, su ve eşyalar yoluyla hatta dokunarak bile bulaşabilir. Anneciğim dedi Tuna ve devam etti. Yiyecek ve su yoluyla bulaşabileceğini anlıyorum. Eşyalarla da bulaşabilir, onu da anlıyorum. Peki hava yoluyla nasıl bulaşıyorlar? Havada bir yol mu var? Annesi Tuna'ya gülümsedi. Tunacığım, mikrop ya da virüsleri biz göremeyiz. Diyelim ki sen bu hasta halinle okula gittin. Sen öksürdüğünde solunum yolundan havaya karışan mikroplar balon gibi havada dolaşacaktır. Diğer arkadaşların da nefes alıp verdiklerinde senden çıkan mikrop arkadaşlarına geçecektir. Bu yüzden farkındaysanız öğretmenleriniz kimse hasta olmasın diye sık sık sınıfı havalandırırlar. Anlayacağın güzel oğlum, çok hasta olduğumuzda diğer arkadaşlarımızın da sağlığını düşünerek evde dinlenmeliyiz. Tabii ki doktorumuzun görüşünü de aldıktan sonra. Bu yüzden sen bir şeyler yedikten sonra doktora gideceğiz. Tuna annesinin anlattıklarından sonra okula gitmediği için kendi adına üzülmüş ama arkadaşlar adına sevinmişti. Çünkü Tuna'nın isteyeceği son şey arkadaşlarına hastalığını bulaştırmak olurdu. Tuna şimdi yatakta yatıyordu. Annesinin getireceği çorbayı bekliyordu. Tuna hasta olduğunda hep sebze çorbası içerdi. Sebze çorbası çok faydalı bir yemekti. Tuna çorbasını içtikten sonra annesiyle doktora gitti. Doktor Ömer Bey bebekliğinden bu yana Tuna'nın doktoruydu. Ailece tanışıyorlardı. Tuna'yı kontrol eden Ömer Bey grip olmuş dedi. Ömer Bey konuşmaya devam etti. İyi ki okula gitmemişsin küçük bey. Grip hastalığı virüslerin neden olduğu bulaşıcı bir hastalıktır. Bu durumda vereceğim ilaçları mızmızlanmadan kullanacaksın, söz mü? Tuna bu soru karşısında sorumlu bir hasta olarak söz Ömer amca, ilaçlarımı saati saatine alacağım dedi. Ömer Bey Tuna'nın saçını okşarken Tuna'nın annesi Duygu Hanım'a döndü ve siz de Duygu Hanım, Tuna'nın odasını bol bol havalandırın. Küçük beyin birkaç gün dinlenmesi iyi olacaktır dedi.
Doktor Ömer Bey ve Tuna'nın annesi konuşmalarına devam ediyorlardı. Tuna ise Ömer Bey'in masasındaki fotoğraflara bakıyordu. Bir fotoğraf Tuna'nın ilgisini çekti. Fotoğrafta Ömer Bey iki köpeğe sarılmıştı. Onları çok sevdiği anlaşılıyordu. Tuna bu fotoğrafı çok merak etmişti. Ömer Bey'e sordu. Ömer amca, bu fotoğraftaki köpekler kimin? İkisi de inanılmaz güzeller. Ömer Bey gülümseyerek cevapladı. Onlar benim haskilerim. Köydeki çiftliğimi koruyorlar. Tuna husky nedir bilmiyordu. Ömer Bey husky'nin ne olduğunu sordu. Ömer Bey de Tuna'ya açıkladı. Husky bir köpek cinsidir. Diğer adı Sibirya kurdudur. Ardından da anlayacağın gibi Sibirya'da yaşarlar. Unutmadan söyleyeyim, adları Sibirya kurdudur ama kendileri köpektir. Ömer Bey söz konusu köpekler olunca konuşmadan duramazdı. İşte benim yavrularım da birer Sibirya kurdu. Çok zeki ve hoşgörülü hayvanlardır. Çocukları da çok severler. Tuna sevinçle sordu. Çocukları severler mi? Ömer Bey güldü. Tabii ki Tuna, seni seveceklerinden de eminim. Tuna hastalığını unutmuştu. Gerçekten mi? Ama ben hastayım. Beni şu an sevemezler. Yoksa hastalığım onlara da geçer. Ömer Bey Tuna'nın saçlarını okşadı ve o zaman iyileştiğinde gelirsin Tuna. Hem anne Husky'nin yavruları olacak. Belki de çiftliğime geldiğinde bebek Husky'leri de sevebilirsin dedi. Tuna şaşkındı. Şaşkınlığını atamadan heyecanla konuşmaya başladı. Yavrularım mı olacak? Kaç tane olacak? Ömer amca, umarım o zamana kadar iyileşirim. Yavru Husky'ler ne kadar tatlı olur kim bilir. Televizyonda bir görmüştüm. Yavru köpekleri biberonla süt vererek besliyorlardı. Ben de çiftliğe geldiğimizde biberonla yavruları besleyebilir miyim? Ömer Bey Tuna'nın hasta haliyle soluk soluğa kaldığını görünce söze girme gereği duydu. Sen önce iyice dinlen evlat. İyileştiğinde her istediğini yaparız. Şimdi evine git, ilaçlarını al, oldu mu? Tuna bir an evvel iyileşmek istiyordu. Doktor Ömer Bey'in yanından ayrıldıktan sonra çok mutluydu. İyileştiğinde Sibirya kurdu görecekti. Tuna eve gittiğinde ilaçlarını aldı, yatağına uzandı, dinlenmesi gerekiyordu. Tuna dinlenirken köpekleri düşündü. Çiftliğe gitmeden önce bu köpekler hakkında daha çok bilgi edinmeliydi. Bilgi edinmek için birkaç yol vardı. Kitaplardan, dergilerden ve internetten bilgi alabilirdi. Tuna kitapları tercih etti. Evdeki kütüphaneden ansiklopediyi aldı. Ansiklopedide Sibirya kurdunun yer aldığı sayfayı buldu. Okumaya başladı. Ansiklopedide Sibirya kurdu siyah ve gri tüyleri olan mavi gözlü bir köpekti. Bu sevgi dolu köpekler çocuklarla iyi anlaşırlardı. Gereksiz yere havlamazlar, soğuğu severler. -60 derece soğukta bile yaşayabilirlerdi. Zeki, oyuncu ve inatçı köpeklerdir. Çok kolay öğrenir ama kendilerine mantıksız gelen komutlara uymazlar. Ayrıca çevrelerindeki hayvanlarla da çok iyi anlaşırlar. Genelde Sibirya'da yaşamışlardır. Sibirya halkı bu köpeği kızak çekmek için kullanmıştır. Ayrıca bu köpekler geyik çobanlığı da yaparlar yazıyordu. Tuna Sibirya kurdu hakkında birçok bilgi edinmişti. Nihayet Husky'lerle tanışma vakti gelmişti. Çiftlik yolunda Tuna heyecan içindeydi. Doktor Ömer Bey'in daveti üzerine Pazar günü ailece çiftliğe gidiyorlardı. Ömer Bey Tuna ve ailesini kapıda karşıladı. Çiftlik evi kocamandı. Bahçesinde tavuklar, koyunlar, ördekler dolaşıyordu. Ömer Bey ve Tuna'nın babası eskiden beri arkadaştı. Birbirlerine sarılıp merhabalaştılar. Sonra hep birlikte kahvaltıya geçtiler. Güzel bir köy kahvaltısından sonra çiftlik gezisi başladı. Tuna bir sağa bir sola bakıyordu. Ömer Bey Tuna'nın derdini anlamıştı. "Sanırım gözün haskileri arıyor evlat. Gel bakalım, sana bir sürprizim var" dedi. Tuna ailesi ve Ömer Bey küçük bir kulübeye girdiler. Haskiler oradaydı. Tam tamına 6 yavru vardı. Ömer Bey, "İşte sana sürprizim Tuna" dedi. "Anne haskim geçen hafta bu tatlı yavruları dünyaya getirdi. İçlerinden bir tanesini sana hediye etmek istiyorum. Ne dersin?" Tuna neredeyse sevinçten bayılacaktı. Tuna'nın babası ve Ömer Bey bunu çok önceden planlamıştı. Tuna yavru haskilerden en beğendiğini alırken Tuna'nın babası ve Ömer Bey birbirlerine göz kırptılar. Tuna herkese teşekkür etti. Babası Tuna'ya sordu. "Adını ne koyacaksın oğlum?" Tuna yeni dostuna sevgiyle bakarken köpeğin adını mırıldandı. Amigo.